Motorcu Masalı'ndan hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün bir doğa gezisi yapacağız. Buralarda yani Kocaeli'nde olan şelaleleri part part göreceğiz. İlk önce bir tanesinin yanına uğrayacağız. İlk şelaleden sonra bu videoyu bitirip bu videonun ikincisini yapıp ikincisinde bir sonraki şelaleye gideceğiz. Sonra bence bir iki tane daha şelale mutlaka vardır. Onlara da gittiğimizde bu videonun serisi olarak hepsini yayınlayacağız. Belki şu an şehir içindesiniz. Belki çok streslisiniz. Belki hani motorun ne faydası olabilir ki? Yani motor ne yapılır ki diye düşünüyordursunuz. Bu videoda sizin için çok güzel bir örnek olacak. Motorla istediğiniz zaman evinizden çıkıp rahat rahat böyle istediğiniz yerde dura dura gezinebilirsiniz. Benim şu an gittiğim yer İhsaniye diye Kocaeli İhsaniye'nin böyle arka tarafları, ormanın içi. Daha önce bir tane video çekmiştim. O da doğanın içinde geçiyordu. Hatta orada size işte köpekten nasıl kaçılır, viraj nasıl dönülür, kasksız abileri de görmüştük orada. Hani onlara zaten inşallah hala yani başlarına bir şey gelmemiştir. Evet, yavaş yavaş fark ettiyseniz ormanın içine doğru gidiyoruz. Bak kasksız bir dayı da, kasksız bir dayı da. Daha gördün mü işte. Yani böyle insanlar her yerde. Bunlara pek denebileceğimiz bir laf yok. Ne desek boş. Biz neyse yolumuza devam edelim. Şehir içinde insanların oho, bak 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 ne gördük ne. Kaplumbağa kardeş. Kaplumbağa kardeş. Geç karşıya geç. Neyse sen gidersin. Kaplumbağa kardeşi orada bıraktık. O biraz korkmuşa benziyor. Hayvanın doğasını değiştirmemek için arabaya da gelen arabalara dur dedik. O zaten karşıya geçer. Uzun yolda ya da bu tarz yollarda hava aydınlık da olsa muhakkak muhakkak ama muhakkak farlarınızı yakın. Far yanık olsun. Bunun size katacağı, kaybedeceğiniz bir şey yok. Farlar açık durduğu zaman biraz daha, ya bir tık daha en azından insanlar sizi rahat fark edebilirler. Şimdi biraz tadını çıkartalım.
Bu yolculuğun tadını çıkartalım. Bak. Bak dayımda yine kask yok. İnsanlara kask takmak mı zor geliyor yoksa kafalar mı para etmiyor? Cidden anlamıyorum. Yani beynim basmıyor. Yani motor zararlı diyorsunuz da yani abi böyle olursa zararlı tabii, ne yapacaksın yani. Eğer motora böyle kasksız bilmem nesiz binersen motor gerçekten zararlı bir şey olabilir. Bakalım şöyle neler varmış. Dobro besi çiftliği. Zaten yine ooo. Abidik gubidikler ne yapıyorsunuz lan? Ha? Ulan ne yapıyorsunuz lan? Oğlum o kadar çok hayvanla konuşuyoruz ki gün içinde. Bak sizle bile anlaşabilirim şu an. Wow, siyah bir inek. Neyse devam edelim biz. Şöyle azıcık ya sallana sallana gidelim ya. Şöyle sallanalım, yol bizim ya. Şöyle oho. En sevdiğim motorda en sevdiğim şeylerden bir tanesi. Öyle sallana sallana özgürlüğün hareketidir bu. Özgürlüğün işaretidir bu. Evet, sanırım şelale buralarda bir yerde olacak ama bakalım nerede. Buralarda bir yerde olacak. Evet, sanırım ilk şelalemiz şurada. Buradayım, sağlam durdu. Evet, ilk şelalemize geldik sanırım. İlk şurada bir yerde bir şelale olması lazım diye düşünüyorum. Buralarda bir yerde olacaktı. Evet, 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 evet. İlk şelaleyi bulduk. Ama insanlar oraya gelmişler hemen. Olsun, ben yine size şelaleyi tanıtacağım. Şöyle şelalenin yanına doğru inelim.
Oh, millet keyfini çıkartıyor. Selamünaleyküm. Evet. Şimdi sizi şelaleyle biraz baş başa bırakacağız. Size şöyle güzel bir yer ayarlıyorum. Burası gayet hoş gibi duruyor. Sizi yaklaşık bir dakika bu şelaleyle baş başa bırakayım. Evet arkadaşlar, Motorcu Masalı'nın ilk doğa ve şelale gezisinin birinci bölümünün sonuna geldik. Burada şimdi ikinci bölümü çekeceğim. O da bir diğer videoda olacak. Hep beraber görelim bakalım o videoda neler olacak.